Çeşmeyi aldın mı?
Çeşme yer bir de karşı manzara var ablam sağ sağda.
Şöyle.
Yeşillik olan yerleri.
Nasılsın amca?
İyi şükür Allah'a.
Allah iyilik versin. Ne var ne yok?
İyilik yaramaz bir şey yok.
Neyle uğraşıyorsun?
Hanımla uğraşıyor.
Rahatsız mı?
İş yok. İlahatsız iş nerede?
Kaç yaşında halam, kaç yaşında?
Halam da 70'in üzerinde.
70'in üzerinde. Sen kaç yaşındasın?
73.
73 yaşındasın. Halam nereli, sen nerelisin?
Halam da buralı, ben de buralıyım.
Amcası çocukları.
Değil mi?
He.
Şimdi bekarın birine sormuşlar nerelisin diye, daha evlenmedim demiş.
He, doğru.
Onun için sordum yani, sen nerelisin, o nereli diye.
<laughs> Daha avradın köylüsü olmadık yani, aynı köylüyük de onun için.
He. Evet. Ne yapıyorsun biraz yediğin içtiğin senin olsun. Biraz şöyle gençliğini anlat amca ya. Ne yapardın gençliğinde?
Geçti. Çiftçilik başka bir iş yok.
Okuz zamanını anlat, düven zamanını anlat şöyle.
Öküzüyle de sürdük, güvenle de sürdük, motoruna da sürdük.
Hı.
Pancar suladık, pakla suladık işte. Çiftçinin ne olur?
Evet, pakla deyince bazıları bilmez, fasulye deyince bilirler.
Çiftçinin. Fasulye, fasulye.
Biz pakla derik gerçi, domatese kırmızı derik.
Fasulye. <laughs> Bizimki de işte.
Karpuza bostan derik.
Mercimek. Karpuz yok burada. Ekmedik onları.
Değil mi?
Ha, birkaç senedir de, 2 senedir de bununla uğraşıyor hasta.
He. Rahatsızlığı ne halamın? Allah şifasını versin.
Valla bir
İlk nakli oldu.
ilik nakli oldu. İliklerde intihap mı varmış, ne varmış bir şeyler.
Ha, nereye gidiyorsunuz hastaneye, nereye gidiyorsunuz?
Hastane Ankara'da olduk.
Ha.
Orada yaptırdık. Bir sene uğraştık.
Çoluk çocuk kaç tane?
Çocuk 7 tane.
7 tane.
Az yani.
Azmış ya.
Üçü kız, 4'ü oğlan.
Neredeler olanlar, nerede?
Ha, biri burada, ötekiler de yok.
Neredeler?
Biri İtalya'da, biri Afyon'da, biri Bayburt'ta.
Hı. Geliyorlar mı bayramda ziyaretine?
Geliyorlar.
7'si de geliyor mu?
Geliyor. İtalya'daki 2 senede bir geliyor da.
Hı.
Berkiler geliyor.
Büyük, en büyüğümüz.
En büyüğü orada.
Senin babana ne derlerdi bu köyde?
Babama
Lakabıyla söyle.
abiyle Kiraz'ın İsmail derlerdi.
Kiraz'ın İsmail.
Ha, babası bilmiyor. Babası kendi askerde babamın çocuğuyken de babası gitmiş, askerde kalmış.
Hı.
O gidiş gitmiş. Onun için anasıyla anılıyordu.
Hı. Anladım.
Ha.
Arazi çok mu?
Yok.
Kaç dönüm?
Arazimizde şu anda benim 45-50 dönüm yerim var. Üç kardeşidik, ayrıldık.
He.
Herkese o kadar yer düştü işte.
Kardeşlerin nerelerde?
Ha, biri burada oturuyor.
Amca.
Biri daha orada.
Biri de şu mu?
Yok, o burada yok.
Nerede?
Onun hanımı burada, şu direkt bu yandaki
Tren yolunda çalışıyor.
Ha.
kardeşimin hanımı. O küçük.
He.
Onun evini biraz uzak yaptık.
Hı.
Doğuşuruk buşuruk değil.
He. Niye?
Burada yer yoktu. Aa, orada merada bir yere yaptık onun evini.
He.
Burada dardı biraz.
Anladım.
Ha, bizde doğuş olmaz da yani ben şaka için konuştum onu.
Biliyorum, biliyorum.
Hı. Sor ki ben cevap vereyim, ben ne bileyim <laughs> sen sormayınca.
Yavaş aç sohbet.
Soracağım ya, böyle acele yapma ya. Karşında kamera var diye heyecan yapmaya gerek yok yani.
O
Relax amcacığım.
kameracı da dineli dineli belki ayaktan düşermiş, ayaktan düşermişler de belli olmaz.
Dineli dineli. Niye dineli dineli diyorsunuz?
Ne diye?
Ne bileyim, ayakta duruyor diyeceğiniz. Dineliyor diyorsunuz yani.
Ya bizim buranın usulü öyle de onun için yani.
Öyle mi?
He.
He. Senin sesin güzelmiş.
Yok onu kesinlikle deme.
Vallahi pek de güzel değil ha.
<laughs>
Sana güzel geldiyse bilmiyorum. <laughs> Benim sesimde bir güzellik yok da.
He. Bir şöyle dertli bir yanık türkü
Ha.
Ana.
söylesen ne olur ki ya?
Ben onu hiç ebedi bilmiyorum yani.
O halay çekmez böyle.
<laughs> Ben de o
Değil mi?
Hiç.
işler yok.
Sosyal yaşam sıfır diyorsun yani.
Yani sıfır. İreçberliğine uğraşıyorum.
Kaç yıldır uğraşıyorum reçberliğine?
Ne bileyim ben işte anamdan doğalı bu köyde, burada yaşıyor.
Hı.
Boyuna uğraşıyor.
Bu köyün nesi meşhur amca?
Cevizi.
Niye cevizi dedin direkt?
Ne diyeyim?
Ben 4 gündür ceviz yemiyorum. Soğan yiyorum. Soğanı daha lezzetli geldi bana.
Ceviz yetmedi daha. Ceviz yetmedi. Bak meyve yemedin mi?
Meyve?
Elma, armut.
Elma, armut, erik,
Yedim.
Ha, ceviz olsaydı ceviz de yerdin.
Armut da yedim. Elma da yedim.
mez.
Ne zaman topluyorsunuz cevizleri?
Daha olmadı ki. 15-20 gün sürer, bir ay sürer.
15-20 gün sonra bir sponsor daha bulsak da bir çekim daha yapsak da ceviz toplayıp da geçsek ya.
Gel, hoş geldin sabah. Hemen cevizini veririm.
Geçsem ceviz verin mi bana? Vallahi mı?
Hemen ha, girişte köprüyü bu yana geçer geçmez cevizler benim.
Ha. Ben 15-20 gün sonra geleceğim,
Sağ taraf.
Gel.
hem seni çekeceğim hem de ceviz vereceğim bana, tamam mı?
Sen bir indiren adam bul, <laughs> beraber paylaşın.
Veririm. Evet, beraber indirek.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben dalda da yatarım. Orada da toplarım sabahca.
Tamam. Yalnız sana değil, yarısı bana yarısı.
Yarısı sana, yarısı buna.
Topladığımın yarısı sana, yarısı bana.
He.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. O zaman 15-20 gün sonra gelirim.
Yani çünkü benim evde adam yok, çocuklar yok. Bu da gidiyor.
Sıkıntı yok. Ben toplarım amca.
Bu da gidecek.
Sıkıntı yok. Tamam, öyle yapak o zaman.
He.
Şimdi çocuklara bir selam söyle bayım. Şöyle gurbetteki çocuklara.
Gurbettekilere hepsine, çocuklarımın hepsine de ayrı ayrı selam söylerim.
Akşam seni izleyecek çocuklar.
Hep gözlerinden öpüyorum. Çocuklarım da, torunlarımı da hepsini de ayrı ayrı bol selamlar söylüyorum. İyi günler, başarılar diliyorum.
Özledin mi çocukları?
Özlemez olur mu?
Hangisini çok özledin?
Vallahi benim çocuklarımın
Çocuklarım deyince ilk aklına hangisi geliyor?
hepsi de bir, hiçbirinin şöyle bir farkı yoktur.
En çok özlediğin.
Yok. En çok hepsini de yok.
Mesela en çok özlediğin hangisi?
Hiç ayırt etmem.
Değil mi?
Yok, hiç ayırt etmem. Benim için hepsi de aynı seviyede.
Bir el salla o zaman. Çocuklara bir el salla şöyle bir seni bir görsünler.
Yani görsünler var.
Tamam.
Ha. Hadi iyi selamlar, iyi günler yavrularım.
Şey mi?
Okey.
Halamla ne zaman evlendiniz ya?
Halanla 68'de.
1968'de.
He.
Halam mahsiydi, sen mahsiydin.
Ben aksiydim, halan iyiydi de.
Sen mahsiydin.
He. Çok duyuyordum bunu ya.
Çok mu dövüyordun? O seni daha çok döverdi bence. Bana biraz öyle geliyor.
Yok.
Hep dövüyordum diyenler dayağı çok yiyordu onun için.
Yok.
Yok hiç doğmadı.
Yok, yok.
Hiç mi dövmedi hala?
Yok, yok. Yok, iyiydi ki. Halanı
Hadi halama bir iltifat etsene.
nasıl?
Halama bir iltifat et. Hadi seni seviyorum avrat de.
<laughs>
Hadi. <laughs> Seni seviyorum avrat diyelim.
Yeter şimdi sevdiğimiz.
Demez o hiç.
De ya bir tane iltifat et. Nasıl iltifat edeceksin? Hadi halama bir iltifat et. Hadi bayım. Güvenini alacaksın ya.
İyi diyor.
Bir lafından güvenini alacaksın.
İyi.
Hadi bayım.
İyi diyor, iyi diyor. Halana çok iftihar ediyorum.
Tamam. Bir tane o zaman canlı yayında yap şöyle hadi.
İyi.
Bir şey de bayım hadi.
Tamam, tamam.
Yok.
Gözümün nuru avrat de o zaman.
Öyle demez.
O zor biraz.
Değil mi?
<laughs>
İyi tamam hadi bakayım.
3 gün evvel olsaydı.
Aa, size kurban olayım ben.
Enes gel buraya gel. Enes gel yanıma gel. Gel gel gel.
Canlı yayın, canlı yayın.
Gel.
Gel lan Enes.
Bak bak şuraya bak Enes.
Aha, daha şu an. Aha.
Orada babana gidecek oğlum.
Baba geldi.
Baba baba.
Baba. Hadi konuş bakayım hadi.
Hadi.
Babana de ki baba geldi hadi bakayım. Söyle. Hadi Enes.
Ha o diye.
Enes. Tut elini. Tut şöyle hadi. Alo de.
Ulan
<laughs>
Aha var.
Hala
Aman biliyorum ki sayısını doluyduk ya.
bir sürüydünüz elle ama.
O da.
Kaç tane parmağından bir say bakayım.
Beş kız,
Kaç kardeşsin?
O da dokuz.
beş kız üç oğlan. Beş kız üç oğlan.
5 kız, 3 oğlan. Nerede bu kızlar?
Öldüler bütün. Bir tek bir bacım kaldı, o da burada.
Birisi.
O da İzmir'de kalıyor.
Leme.
O da gitti ha şimdi.
He.
Kardeşimin de biri öldü gencecik, ikisi duruyor.
Senin babana ne derlerdi?
Emin derler emin.
Emin mi derlerdi?
Lakabına ne derler?
He.
Suvanın emindir.
Muhacir. Suvanın emin.
Ben ne bileyim.
He.
Tamam.
Ne söyleyeyim? Emre konuş da değil. Yok.
Ama bu da Bayburt'takinin kızı.
Bu büyük kaynım, şu küçük kaynım.
Mikrofonu göndermiyor bunu.
Olsun yer. O sesimiz çıkar oraya. Çok sağ ol. Teşekkür ederik çektiğin için.
Sana da gelecek.
Hep söylerik. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperik. Bize bakan Medik, hadi bakalım Satı izleyenlere çok bol bol selam olsun. Hepsine de. Bizi tanıyor. Teşekkür ederim.
Hadi güle güle baba.
Babanın bakacak baban.
Hadi konuş sesini duyayım.
Hadi.
Ha sıra sende niye konuşuyor hadi. Hadi.
Net olmaz böyle de.
Öncelikle Davut Bey'e ve kameraman arkadaşına çok teşekkür ederim. Amcamın oğlu sayın sponsorumuz Emin Işık lakabıyla hoca denilir. Kılıçlı Köyü'nün zaten tanıtımını yaptık. Cevizi meşhurdur. Şu anda ceviz ağaçlarının tam yanındayız. Bunun yanı sıra zaten tanıtımda elma hoşafı, erik hoşafı her şeyini anlatmıştık, soğanlı patatesini. Tek unuttuğumuz bir şey vardı. Kuşburnusu da meşhurdur Kılıçlı Köyü'nün. Şu anda zaten tanıtımını yapmak üzere öz geçiyor. Özümüzün yan tarafındayız. Bahçelere doğru zaten kameramanımız Kılıçlı Köyü'nü çekiyor. Biz kendimiz arazi olarak çok kıt ve az olsa da zor şartlarda emektar annelerimiz, babalarımız patatesi, soğanı çok zor şartlar altında elde ediyor ama çok da ucuz satılıyor.
Şöyle gelelim abi. Evet, biraz önceki röportaj öncesinde Kılıçlı Köyü hakkında bir şeyler anlatıyordun, oba diyordun.
Evet Davut Bey, köyümüzün 1700'lü yıllara tarihi dayanmaktadır büyüklerimizden duyduğumuz. Oba olarak Aşağı Oba geçer. Bizim araştırmamıza göre de Kayı boyuna dayanır. Osmanlı Kayı boyuna.
Evet.
Şu anda zaten bizim büyüklerimizden sorduğumuz, bildiğimiz, araştırdığımıza göre bizim Aşağı Oba soyumuz Osmanlı Kayı boyundan gelmektedir Kılıçlı Köyü'ne. Şu anda zaten ben kendim de belediyede ikamet çalışıyorum. Akdağmadeni'nde oturuyorum ama yerim Kılıçlı. Kılıçlı doğumluyum.
Evet.
Köyümüzde gurur duyuyoruz. İşte ceviziyle, elmasıyla, eriğiyle ama cevizimizin nesli tükenmektedir. Devletimizden sırf ceviz ağaçlarımızla ilgili bir destekleme talebi istiyoruz yani sizin aracılığınızla.
Evet.
Eğer ki büyüklerimize bu isteklerimiz ulaşırsa Kılıçlı Köyü'nün bu civarda vitaminli olan cevizi hiç kimsede yok.
Evet.
Bırak Yozgat çevresinde yok. Normal öbür cevizleri kırarsanız içi siyah çıkar, bunların içi beyaz çıkar. Bu da buranın has toprağına özeldir. Suyuna özeldir.
Bu kadardır yani Kılıçlı Köyü'nün özellikleri.
Evet, inşallah ceviz toplama zamanında yine Kılıçlı Köyü'ne bir geleceğiz.
İnşallah bekleriz.
Bu çekimi de ben size hediye yapacağım ama beni cevizsiz göndermeyeceksiniz.
Allah razı olsun Davut Bey. Teşekkür ettim.
Yok yok, göndermesin. Allah izin verirse.
Göndermeyiz Davut Bey. Sonuçta ceviz ağaçlarımız.
Topladığım cevizin yarısını size, yarısı bana. <laughs> Bak amcam öyle dedi bana.
Tamam Davut Bey.
Aa bura işte.
Benim toplayacak kimsem yok dedi.
Ha, işte bu
Bu
Ha.
bahçe.
cevizin yarısını ben kendime toplayacağım, yarısını amcaya toplayacağım.
Tamam Davut Bey. Söz veriyoruz.
Hem de onu canlı canlı böyle kıracağız.
Kıra kıra çekeceğiz.
Cevizi de çıkaracağız, yiyeceğiz. Onu bizzat canlı çekeceğiz.
Yiyeceğiz. Canlı çekeceğiz.
Tamam mı? Bir ay sonra mı olur? 20 gün sonra mı olur?
Yok. 10-15 gün sonra inmeye başlar bu 9.
10. ayın biri falan, 10. ayın 25'i o ara 15-20 gün sonra zaten hasat,
20'si dediğimiz gibi
Yani tam 10.
ceviz hasatı başlar.
ayın birinde desek, 10. ayın birinde gelsek geç kalır mı?
geç kalır. Geç kalır.
Ne kaldı ki zaten şurada 10 gün kaldı.
15.
Şimdi başlayalım o zaman.
Ben diyorum işte 10-15 gün sonra
Biraz daha yeşil, kendi dökülmesi lazım.
He.
Yeşil indirmemiz gerekmez. O zaman cevizin bir kıymeti kalmaz.
Kendi inmesi lazım.
Kendi
Kendi düşmesi
kendi
inmesi lazım, yetmesi lazım.
lazım.
kabuğundan kavruluyor.
Kabuğu açılıyor kendiliğinden.
Çok o zaman zerletli oluyor.
O zaman şunun tarihini belirleyek ki biz ona göre gelelim. Bak.
Vallahi Davut Bey 9. ayın 25'i 27'si diyelim. O arada karar verelim yani.
Tamam, 9. ayın 27'sinde o zaman ikinci çekimimizi yapalım.
27'si çekimizi yaparız.
Şöyle bir de kameraya el sallayalım hep beraber.
Bize bu şansı tanıyan özellikle amcamın oğlu sponsorumuz Emin Işık lakabı hoca olan kişiye çok teşekkür ediyorum Davut Bey'in huzurlarında.
Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
İkinci bir çekimde tekrar görüşmek üzere. Sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.